Genelkurmay Başkanlığı Hatay'da yol keserek bir çocuğu rehin alan teröristlerin aileye 1000 TL para ve ihtiyaç listesi verdiği ve malzemelerin gelmesi üzerine de rehin aldıkları çocuğu serbest bıraktığını açıkladı. Genelkurmay Başkanlığı resmi internet sitesinden yapılan açıklamaya göre 7 Eylül'de Hatay'ın İskenderun ilçesi Sarıseki beldesinin doğusundaki Dağ Yaylası mezarlık mevkiinde AK'nin kullandığı ve içinde eşi İNK ve oğlu MK'nin de bulunduğu araç bölücü terör örgütü mensubu 4 kişi tarafından durduruldu. Çocuğu rehin alan teröristler anne ve babaya 1000 TL ile erzak ve malzeme listesi verdi. Teröristlerin aileye verdiği listede undan bulgura, sucuktan çikolata ve sakıza kadar çok sayıdaki erzak malzemesi yanı sıra ağaç testeresi, keser ve naylon muşamba da yer aldı. Araçla giderek istenilen erzak ve malzemeyi temin eden aile bunları terör örgütü mensuplarına verdi. Teröristler getirilen malzemeleri almalarının ardından çocuğu serbest bıraktı. Olayın ardından Hatay Valisi Mehmet Celalettin Leke sizin oluruyla iki jandarma özel harekat timinin aynı gün akşam saatlerine kadar Dağar Yaylası'na çıkış noktalarında keşif ve gözetleme yaptığının da belirtildiği açıklamada güvenlik güçlerinin teröristlere ait herhangi bir ize rastlamadığı bildirildi.